Umalım sağlık, sıhhat, afiyetlisinizdir. İçinde yaşadığımız bu pandemi günlerinde sağlığımızı koruma adına, hem beden sağlığımızı hem ruh sağlığımızı koruma adına düzenli ve düzgün beslenmemiz lazım. İnsan iki bölümden meydana geliyor malumunuz. Birincisi beden, ikincisi ruh. Ruhu zayıf olduğu zaman sıkıntı oluyor, psikolojik depresyonlara girebiliyor insan. Ruhu sağlam, bedeni sağlıklı olduğu zaman da insan verimli olamıyor bu hayatta. Yani terazinin iki kefesinin de eşit oranda dolması bence en uygunu. Ne yapmak lazım? Hem ruhumuzu beslememiz lazım, hem bedenimizin de sağlıklı, sıhhatli olması lazım. Bunun için dengeli beslenme ve sporu kesinlikle ihmal etmememiz, bunun yanında ruhsal beslenmemiz için de faydalı, yararlı kitapları okumamız da gerekir ve elzemdir diye düşünüyorum. Bugün markete çıkarken elimde düşürmediğim, çok uzun yıllardan beri sıklıkla okuduğum, içerisine baktığım zaman önemli yerleri çizmişim altını. Üzerini sarı fosforlu kalemle tekrar geçmişim. Kenarlarına tikler yapmışım. Hayat Yolunda Zorluklarla Mücadele. Evet, şöyle de reklam olmasın ama evet, Profesör Herbert N. GASSON isimli bir kitap. İşletme ile alakalı görevim olduğu zaman da ben bundan çok faydalandım. Tabii bu yönetim organizasyonla, işletme yönetimiyle alakalı bir kitap ama insan istifade ederse, faydalanmak istediği zaman her şeyden bir ders çıkartabilir. Burada 3. bölümü okuyordum. Dedim arkadaşlarla tabii Ocak ayında bu güneş de hoş güzel gibi görünüyor. Rabbim hayırlı yağmurlar, karlar versin ama parka geldim. Biraz hava alayım <clears throat> hem de okuyayım diye. Engel ve zorluklardan ders alın diye bir başlık var. Çok hoşuma gitti bu. Hakikaten engel ve zorluklardan ders almamız gerekir. Yani bir zaman demiştim, yaşayan hali idrak etmek lazım. Okumak lazım, konjonktürü okumak lazım. Ders çıkartmamız lazım yani. Genç bir adam şu suali sormuştu. Lisanın en faydalı kelimesi hangisidir? Çok ilginç. Derhal cevap verdim. Öğrenmek. Hala o soruya verebilecek başka bir cevap bulamadım. İnsan öğrenmeli. Bilgi neredeyse oraya kadar gidip elde etmeli. İnsan zorluklara karşı koyma kuvvetini ancak öğrenmek sayesinde elde edebilir.
Hiçbir kimse zorluk karşısında gelişigüzel da tavır almamalıdır. Nasıl davranması gerektiğini incelemeli, tespit etmelidir, edilmelidir. Bunu spor yapanlar çok iyi bilir. Gerçekten hoş. Nasıl? Bir kişi atak yaparken ayrı zamanda o atağa karşı bir savunma mekanizmasını öğrenir. Hayatta yaşamak, hayattan başarılı olmak, zevk almak istiyorsanız hayat tanıyacaksınız öncelikle. Bu da deneyimlerle, yaşanan olaylardan ders almakla. Askerlik yapan arkadaşlar bilirler. Yani bu kitaba da bağlı kalmak istiyordum ama birden aklıma geldi. Deneyimlerimle paylaşmak istiyorum. Ne yaparlar? Önceki askerin bastığı yere basar. Neden? Çünkü o denenmiştir. Allah'ın izniyle herhangi bir sıkıntı olmadıysa o askere de arkadan gelen asker onu ne yapar? Takip eder. Onun izini değerlendirir yani. Ne diyor burada? Hiçbir kimse zorluk karşısında gelişigüzel tavır almamalıdır. Nasıl davranılması gerektiği incelenilmeli, tespit edilmelidir. Kendimize daima soru sormalıyız şu şekilde. Bana bu işte yardım edecek kitap yok mu? Gerçekten ben çok istifade ettim, faydalandım. Zengin bir kütüphanem vardı. Evet. Öğrenmenin en ucuz ve en kolay yolu okumaktır. Değil mi? Birkaç bin liralık kitap milyonlarca liralık hizmet edebilir. Birkaç bin liralık. Bu eski kitap olunca bin liralık diyor. Şu an kuruşluk liralık kitaplar var artık. Yani 5-10 liraya alacağımız bir kitap bize ciddi ciddi deneyimler, tecrübeler kazandırabilir. Hayat yolunda belki milyonlarca liralık maddi manevi kazanımlar sağlayabilir. Burada bir örnek anlatmış, çok hoş. Bir kimya müessesesi az bir zaman önce bir tecrübe için 25.000 mark sarf etmişti. Şimdi mark kalmadı, Deutsche Mark. Yani bayağı eski bir kitap demek ki. Euro'yu kullanıyor Avrupa Birliği milletleri. Artık dünya herkes. 25.000 mark sarf etmişti. Sonradan aradıkları açıklamaların ve bilginin 10 marka satılan bir kitapta mevcut olduğu anlaşıldı. Evet. Gerekli araştırmayı yapıp bunu öğrenselerdi, bakın 25.000 mark nerede? Kitabın fiyatı cüzi bir şey. Gerekli araştırmayı yapıp bunu öğrenselerdi 24.990 mark tasarruf etmiş olacaklardı.
Dünyanın tanıdığı kaşif ve mucitlerin birçoğu bilgilerini kitaplarda toplamışlardır. Mesela telefonu icat eden Bell, Graham Bell kastediyor sanırım. Telefon icadı fikrini Alman yazar Helmholtz'un Sada hakkında yazdığı bir eserden almıştır. Güzel bir bilgi. Tayyareyi yani uçağı icat eden Wright kardeşler düşüncelerini bir kitabın yardımı ile gerçekleştirebilmişlerdir. Ne kadar hoş. Elektrik ilminin babası Faraday da bir kimya kitabından esinlenmiştir. Henry Ford otomobil yapma fikrini bir Fransız yazarının makalesinden almıştır. O makalenin bir ziraat dergisinde yayınlandığını söylesem zannederim şaşarsınız. Çok ilginç. Hoşuma gitti. Tabii ben de ziraat yüksek mühendisi olduğum için kendi adıma bir burada ne yapıyorum? Çıkarım yaptım. Demek ki otomobilin ilk çıkışının kaynağı bir ziraat dergisinde yayınlandığını söylüyor. Subhanallah, güzel oldu. Şimendifer frenlerinin, yani şimendifer tren oluyor. Şimendifer frenlerinin mucidi Westinghouse bu icadını The Living Gauge adlı İngiliz dergisine borçludur. Okuma ve öğrenmeye ayrılan zaman daima kendini öder. Çok ilginç, çok güzel. İnsanlar yatırım yapar. Yatırımlarının geri dönüşümünü göremedikleri zaman motivasyonları bozulur. Yani hani der ki ziraatçılar, ektiğimi alamadım kardeşim, perişanım bu sene falan derler ya. Aynen öyle. Okumaya yapılan yatırım kesinlikle geri dönüşümü neydir? Fazlasıyla oluyor Allah'ın izniyle. Okumaya ve öğrenmeye ayrılan zaman daima kendini öder. Ancak çok acele etmeye, sabırsızlanmaya gerek yoktur. Bir görevi gerektiği hızla yapmalıdır. Öyle insanlar var ki yazıhanelerine koşar ve şişe içine düşmüş sinek gibi sağa sola çırpınırlar. Böyleleri kendilerini çalışıyor zanneder. Sorarsanız mükemmel iş adamı olduklarını söylerler. Böyle bir adam sükunet içinde ertesi gün yapacağı işleri tasarlasaydı, evet burayı söyleyemedim, tasarlasaydı, aynı işleri harcadığı zamanın yarısı ile ve üstelik daha iyisini yapabilirdi diyor. Çok hoş. Böyle bir adam sükunet içerisinde ertesi gün yapacağı işleri tasarlasaydı, aynı işleri harcadığı zamanın yarısı ile ve üstelik daha iyi de yapabilirdi. Bir insanın yapacağı iş ne kadar çoksa o işe hazırlanmak için ayıracağı zaman da o kadar çok olmalıdır. Değil mi? Bir yöneticiyseniz ve adamlarınızın yapacağı çok iş varsa onları hazırlamak için çok zaman ayırmalısınız.
Birkaç sene evvel Londra'daki şirketlerinden biri <clears throat> memurlarına her pazartesi saat 9'da satış sanatı hakkında konferanslar vereceğini duyurdu. Memurlar gezerek şirketin ürünlerini pazarlıyorlardı. Ama bu konferans işine fena halde canları sıkıldı. Çok işleri vardı. Bu yüzden konferanslara ayıracakları bir dakikaları bile ziyan edilmiş olacaktı. Allah Allah, ilginç. Hepsi mırıldanıyordu. Onlara göre böyle konferanslarda elde edecekleri mektep fikirlerinin hiçbir kıymeti yoktu. Değil mi? Fakat çaresiz emre itaat ettiler. Az zaman içinde bu satış memurlarının satışları %25 arttı. Ama çıkartalım, haydi bakalım. Teşekkür ederim. Sporcu Pazarı. Sizi seviyorum. Tabii reklamlar olmasın buradan. Kaliteli arkadaş. Dogopar, size de teşekkür ederim kardeşim. Evet. Az zaman içinde bu satış memurları satışları %25 arttı. Bilginin gereksiz olduğunu düşünen insanlarla büyük işler başarılmaz. Çok orijinal bir cümle. Ben bu kitabı okudukça yeni yeni şeyler öğreniyorum. 55 yaşındayım. İnanın. Kendimi öğrenci sayıyorum. Yani yeri geldi Allah bize üniversitede de öğretmenlik yaptırdı, okutmanlık. Ama hala kendimi arkadaşlar, değerli arkadaşlar, öğrenci olarak kabul ediyorum. Lütfen. Kendini öğrenci kabul eden herkes öğrenmeye açık olduğu için, evet, öğrenmeye açık olduğu için öğrenir. Zaten bilirim geçinen adam bildiğini sandığı için dinlemez ve o duyacağından da nakıs eksik kalır. Kendine der yani. Evet, mütevazi olmak lazım arkadaş. Bildiğini bir daha duy. Ne olacak yani? Evet. İnsan başarısının her noktasında daha çok bilgiye muhtaçtır. Bilginin gereksiz olduğunu düşünen insanlarla büyük işler başarılmaz. Kimi insanlar pratikte elde ettikleri tecrübe ve alışkanlıkların işe yaradığını görünce yeterli zannederler ve bilgiyi küçümserler maalesef. Böylelerinin içinde büyük adamlar çıktığı görülmemiştir. Bunlar daima başkalarının peşinden yürürler ve bu durumun farkına bile varmazlar diyor. Netice itibariyle devam ediyor kitap. Düzeltiyorum. Bir paragraf, bir bölümde az bir şey okuyacağım müsaade ederseniz. Çok hoş her tarafı. Plansız, neşesiz ve sinirli çalışmaktan daha zararlı bir şey yoktur. Plansız, neşesiz ve sinirli. Plan olacak. Yüksek motivasyon enerjimiz olacak. Evet, sinirli hiç olmayacak. Öfkeli insan hata eder.
Yönetim organizasyonla alakalı kitaplar okuyoruz tabii. Okuduk. Devam da ediyoruz. Bu arada iş güvenliği, iş sağlığı dersleri vermiştim. İş kazalarının %98'i neydir? Güvensiz hareketlerdendir. Güvensiz hareketler insanların psikolojisinin bozulduğu zamanlarda, gergin olduğu zamanlarda ortaya çıkar arkadaşlar. Bir insan kendini işine verdiği müddetçe o işte başarılı olur. Gerginken, sinirliyken, ondan sonra öfkeliyken kesinlikle aklı selim bir şekilde insan aklı başında düşünemez. Evet, Allah korusun. Yutkunmak lazım. Susmak lazım. İki kişi aynı anda konuşursa zaten ikisi de birbirini dinlemediğinden dolayı. Bu evlilikte de olur, iş yerinde de olur, her yerde. Evet, üşenme, erteleme, vazgeçme diyor. Teşekkür ederiz. Çok sevdiğim bir ifade. Üşenme, erteleme, vazgeçme. Ben bunu her zaman uygulamaya çalışıyorum. Estağfurullah. Derdi sevdiğimiz bir hocamız. Dersini mi diyor? Derdi sevdiğimiz. Hayır. Biz de sizi seviyoruz. Evet efendim. Devam edelim. Plansız, neşesiz ve sinirli çalışmaktan daha zararlı bir şey yoktur. Bugün dünya yeni fikirlerle doludur. Bu fikirleri öğrenmenin en kolay yolu okumaktır. Yeni fikirlerin hepsi iyi olmayabilir. Fakat birçoğu da eskilerden iyidir. Düşünebilen bir insan elbette her yeniyi almaz. Yine de bunları bilmek, neler olduğunu öğrenmek ister. Hiç kimse dünya ile arasına duvar çekemez. Bunda da fayda yoktur. Yalnız bir şeyin yeni olması için saçma sapan olması şartı yoktur. Bunu da nereden çıkardım? Yenilik diye birçok saçmalığın öne sürüldüğünü görüyorum da ondan böyle konuştum diye devam ediyor. Kitabı ben valla bu sıkıntı olur mu önermek? Ondan sonra reklamlara girerim onu da bilmiyorum. YouTube'un işte algoritmasına takılır mı onu da bilmiyorum. Ama açıklamalarda ben kitabı ve ismini nerede bulabileceğinizi de yazmaya çalışayım. Size çok teşekkür ediyorum katılan değerli katılımcı arkadaşlarıma. Okumak çok güzel bir şey. Ben şuna da inanıyorum. <clears throat> İtikatlı bir insanım elhamdülillah. Burada da Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam ümmi olmasına rağmen alfabeyi bilmiyordu yani. Fakat kendine gelen ilk emir neydi? Oku idi. Oku. Ben diyor okuma bilmem. Tekrar oku deniyor. Ben okuma bilmem deyince Yaradan Rabbinin adıyla oku diyor. Şimdi okuma bilmeyen, alfabeyi bilmeyen bir zata oku diye söylemek beni düşündürdü. Acaba hem okumayı bilmiyor hem de oku diyor. Allah isterse her şeyi oldurur. Ayrı mevzu. Ben kendi adıma şunu da çıkardım. Okumaktan hali okumak, Konjonktürü okumak, içinde bulunduğumuz anı okumak, vaziyetten vazife çıkarmak, uygun hal ve tavırları sergilemek. Ben bunları okudum. Bir insan evde bulunuyorsa hali şöyle bir bakacak. Risk analizi deriz biz buna iş güvenliğinde. Hemen şöyle avaks gibi tarayacak. Hemen yani okuyacak içeriği. Okuduktan sonra riskli maddelerle, riskli tavırlarla ilgili hemen bir çözüm düşünecek zihninden. Ona göre eşine, çocuklarına, iş yerinde de aynı. Patronu olabilir, personeli olabilir. Hemen uygun şekilde davranmayı bilecek. Her zaman böyle kırlangıç üstten uçmuyor. Bazıları alttan uçuyor. Ayar geçecek yani. Bunu sanayiciler çok iyi bilirler. Somunla civatayı birbirine taktıkları zaman ne yaparlar? Öncelikli olarak yağlarlar. Ondan sonra somunu çok sıkmazlar yani. Ayarında yaparlar. Her şey ayardır yani. Ayar çok önemli arkadaşlar. İşte bütün bunları nereden öğreniyoruz? Kitaplardan öğreniyoruz. İşte hali okumaktan öğreniyoruz. Konjonktürü diyorlar şimdiki tabirle. Bunları da biz faydalı kitaplardan okuyarak öğreneceğiz inşallah. Katılımcı arkadaşların hepsine çok teşekkür ediyorum. İnşallah bunu yayınladığımız zaman daha çok kişilere de ulaşır. Umarım faydalı şeyler söylettirmiştir Allah, öyle söyleyeyim. Okumaktan, faydalı kitap okumaktan zarar gelmez. Ama ben son dakikada yeni öğrendiğim bir şey, tek taraflı okumamak lazım arkadaşlar. Yani insanın görüşü ne olursa olsun değişik uçlarda olabilir. Ama fikir edinme adına ben son dakikada kalbimden gelen hem insan kendine lazım olan bilgileri öğrenecek hem de karşı tarafı da bilmesi lazım diye düşünüyorum. Mesela ben yine ziraat mühendisi olduğum için onu söylüyorum. Tarımsal mücadele yaparken ne yapıyor insan? Öncelikli olarak diyelim ki bit mücadelesi ise biti, kelebekle veya otla ilgili bir mücadele yapacaksa işte onların yaşamlarını öğreniyor. Ne yediklerini, ne içtiklerini, hayat süreçlerinin hepsini öğreniyor. Ona göre ne yapıyor? Önlem alıyor. Bu hayatı dolu dolu yaşamak istiyorsak, evet, hayatı dolu dolu yaşamak istiyorsak değerli arkadaşlar, ben önceki konuşmamda bunu bahsetmiştim. Bu hayatı vereni tanımak lazım. Ne istediğini bilmek lazım. Tabii onunla iyi geçinirsek o da imkanlarını sunar diye kalbimden geçiyor yani. Değil mi? Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Rabbim sevdiklerinizle birlikte hayırlı, bereketli, sağlıklı, mutlu, uzun ömürler versin.
Memleketimiz üzerindeki ve bütün dünya üzerindeki bu korona ve sıkıntıları Rabbim gidersin. Hayırlı bereketli yağmurlar versin. Bakın ocağın onundayız şu an. Etrafta kar yok, yağmur yok. İnanın var ya, çok sıkıntı bu. Gerçekten Rabbim bize acısın, lütfetsin. Hayırlı, bereketli yağmurlar, yağışlar ihsan eylesin bizlere. Sağlık, sıhhat, afiyetler versin. Görüşmek üzere. Allah'a emanet ediyorum. İnşallah bir başka yayında da daha profesyonelce, daha uygun inşallah yayınlar yapmayı bizlere nasip etsin. Görüşmek üzere. Hepinizi gerçekten seviyorum. Gerçekten seviyorum. Neden? Sizlerin bilmiyorum ki ben. Gönülden, özden bu yani. İnsan herhangi bir menfaat düşünmeden, bir çıkar ummadan konuştuğu kişiyi içinden, özünden sever. Sizden bir şey ummuyorum. Yani o kenarda görünen reklamlardan falan bir bilseniz reklamda gülersiniz yani. Attığınız taş uçurduğunuz kuşa değmiyor yani. Onlar falan hikaye. Allah verecekse lütfundan, fazlından, ihsanından, kereminden kendi verir yani. Verir, verirsin inşallah. Herkese versin. Helalından hayırlı, huzurlu, kolay ve bol kazançlar versin. Lütfundan, fazlından, kereminden, ihsanından, sağlık, sıhhat, afiyetler, hayırlı, bereketli, uzun ömürler ve bu da son kelam olsun. Selametle görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.